Hepinize selam gençler. Ben de Cihan. Bugün cosplayer kız yayıncıyı hileyle trolleyeceğim.
Bana evini açabilir misin acaba?
<laughs> Sana kalbimi açarım. Anime kızı ya. <laughs> Oğlum seni sevdim lan çakal.
<laughs>
Kalk lan şimdi. Yağmur'a ver hadi.
Kafam ağrımıştı var ya, şu an çok mutluyum.
Oğlum karnı sustur lan.
Lan şu ananı sustur gelip.
Ya ne oldu lan? Kalk lan buradan.
Ya nasıl gördün oradan?
Manitandan izin aldın mı lan benimle vs atmak için?
Sen benden izin aldın mı manitayla vs atmak için?
Gençler, GG Drop'a en az 5 dolar bakiye ekledikten sonra ücretsiz bir kasa kazanmak için bonus kısmında The Cihan 2 promo kodunu kullanabilirsiniz. Bu aktivasyon 1000 kere olmak üzere sınırlıdır. Müjde! GG Drop'ta yepyeni bir etkinlik başladı. En iyi ödülleri almak için kasa açıp XP toplamanız gerekiyor. Bonus promo kodu ile aşağıda paylaştığım promo kodunu kullanarak ücretsiz bir kasa elde edebilirsiniz. Bonus çarkı ile sürpriz ödüller kazanabilirsiniz. Birbirinden farklı çok sayıda kasaya erişebilirsiniz. Ben şu kasaları bir deneyeceğim. Bakalım neler çıkacak. Harika. Süper. Nice. Siteye kaydolduktan sonra bakiye eklerken The Cihan kodunu girmeniz halinde tam tamına %11 bonus elde edersiniz. Case Battle. Kasanızı seçip mücadeleye başlayabilirsiniz. En iyi skinleri çıkartan kazanır. Sözleşme. Seçtiğiniz skinleri bir başka skinlerle değiştirebilirsiniz. 7 anahtar serisi. Belirtilen kazanca ulaştığınızda bu kasaları ücretsiz bir şekilde açabilirsiniz. 24 saatte bir tekrarlayabilirsiniz. Açıklama kısmından siteye ulaşabilirsiniz.
Gençler çok kısa bölüyorum. Açıklamada ve yorumlar kısmında bulunan yedek kanalımı yani Cihan Va'yı takip edip son videoma The Cihan'dan geldik yazan herkesin yorumunu kalpliyorum. Lütfen takipleyelim. Hepinizi çok seviyorum. Adamsınız.
Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorum? Bugün cosplayer bir tane kadın bir arkadaşımızı buldum. Anime kızına falan benziyor. Şimdi en sevdiğim kısma geldik.
Tadım yapacağım.
Kendisi böyle kurdele murdele falan filan takmış gençler. Tam böyle aradığınız baba. Bu arada gözüm için kusura bakmayın gençler. Sabah bir kalktım, bana update gelmiş. Bu gözüm böyle kısık, böyle kızarık falan garip bir şey oldu. Bugünkü hedefimiz Stasyonova diye bir arkadaş. Kendisine tam tamına 500 bit göndereceğim ve diyeceğim ki beni yen tam tamına 5000 TL senindir. Şöyle bit gönderilmiyor. Yine bit gönderilmiyor kardeş. Abi bu gelmez, yok buna ben vallahi göndermem lazım gençler. Hani bağış göndermeyi direkt devre dışı bırakan insanlar da oldu. Onlar falan da filan da bu arkadaş süslenmiş püslenmiş bu cimcime falan. Ben buna göndermem lazım bir şekilde ya.
5 minutes later.
Evet gençler, şimdi buldum. Şimdi kendisine tam tamına 1000 TL göndereceğim ve diyeceğim ki abla beni yen 5000 TL sen... Gerçi 1000 lira gönderiyoruz. 6000 TL onun olsun ya. 6000'e de inanır. Şöyle destekleyecek isim. Baba ne olsak bugün ya? Bugün Hamitcan olasım geldi. Koyayım gel Hamitcan. Baba yazalım biraz. <laughs> Anime erkeği. İsmi neydi bu arkadaşın? Ha Yağmur. Dur. Anla Yağmur. Anla Yağmur. Kültürlü de birine benziyor. Hamitcan yapmasak biz mi ya? İsmimizi biz şey yapalım o zaman. John yapalım.
John ananı avradını.
1000 lirayı gönderiyorum. Gençler şimdi gönderiyorum. Bir dakika kulaklığı takayım abi, dur çok heyecanlı ya. Anime kızı falan ha beyler.
Abi erkek var yanında.
Bu adam yüzünden.
Neyse kardeşim görüşürüz, ben gidiyorum ya. Abi kim o ya? Ne oluyor ya? <laughs> Bir dakika kardeşim ya. Ya sen ne alaka? Kodumun çakal seni ya. Gençler şöyle gönderdim. Geldi, geldi mesaj.
Selamlar. CS2'de beni yenersen 6000 TL gönderebilirim.
Ne kadar tatlı konuşuyor.
Öncelikle John olması da çok şüpheli geldi.
Hamitcan mı yapaydım?
Neden bir yabancıya 6000 TL gönderesin ki?
Eğleniyorum. Maddi durumum iyi. Abi bendeki havalılığa bak. John falan olduk ha.
Eğleniyorum, maddi durumum iyi. Okey, mantıklı. Ben dünyanın en kötü oyuncusuyum.
Ağrıdan alırım. Sıkıntı yok. Göz kırpalım. John falan oğlum adamız.
Eğlenmek için tabii ki buna okey olurum.
Gel senle bir eğleneyim ben cimcime. Ya zaten yenemem. Zaten yenemem.
6K almış. 10K iyidir.
Çocuğu 10 kaydır diyor. Sen mi verdin lan çakal? Özelden fısıldaya bu geliyor herhalde. Bir de ama çıkacak gibi yani, anladın mı? Ya öyle deme böyle deme falan filanlı biraz. Arkadaş ne yapacağız ben de bilmiyorum. Neyse dur bak. Yanında da erkek arkadaş herhalde ya. Benim hiç ümidim yok gençler. <laughs> Ben açık konuşayım. Benim hiç ümidim yok. Benim 1 liram gitti abi. Ama açık konuşayım sevgili arkadaş. Yanındaki bak onu ben bilmiyordum ya. Bilseydim büyük ihtimal şey yapmazdım.
Bunlarda çok iyi değilim. Bu yüzden sakın şikayet etmeyin.
Abi bir saat oldu ya. Vallahi bir saat oldu ya. Ya bir saat oldu bekliyoruz ya. Delirdim delirdim, troll istiyorum. Aa dur, ses kalınlaştırıcıyı açmamıştık.
Selamun aleyküm. Allah Allah.
Seste herhangi bir sıkıntı yok.
Ben bunu halledeceğim. Nasıl halledeceğim bilmiyorum.
Gençler kusura bakmayın, inşallah ya kamera depolama alanı bitmez. Bekletiyor yani bizi. Siz yine böyle kırpılmış falan görüyorsunuz. Bana da!
Özür diliyorum herkesten tekrardan.
Aha yazdı lan! Yazdı! Merhaba! Hemen iletiyorum.
Anneciğim, iyi akşamlar diliyorum efendim.
Ne kadar kültürlü aile. Anam bana çocuğu falan diyor, bir de bunun anaya bak.
Gençler bu arada sizlere çok kısa bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Birbirinden farklı çok sayıda değerli itemları kazanmak için çekilişe katılabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken ekranda yazan promo kodunu kullanarak açıklamada verdiğim siteye bakiye yüklemeniz ve Discord'da duyurular kısmında hashtag çekiliş bölümüne kullanıcı ID'nizi yazmanız. Böylelikle çekilişe katılmış olursunuz. Daha fazla deneme, daha fazla olasılık, bilginiz olsun.
Bu arada gençler yayıncıyı farklı bir sesli iletişim uygulamasından trolleyeceğim. Ancak siz Discord'a aşina olduğunuz için yine Discord ekranı göreceksiniz. Aynı zamanda gençler geliyor ha, hemen attım.
Ses değiştireceğim açık.
I think I made it.
İngilizce mi konuştu? Abi benim John olmam lazım ya. What are you doing now? Abi bir dakika ya. Abi çok şey utandım lan konuşmaya. Gençler ben başlıyorum. Alo merhabalar.
Merhaba.
İsim neydi?
İsmim Anna Yağmur. İki ismim var. İstediğini kullanabilirsin.
Anna Yağmur.
Ben de Hamitcan, memnun oldum.
Ne kadar doyumlu isimlerimiz var ya. <laughs> Saçları da yapmışım pembe pembe. He? Cimcime.
Teşekkür ederim.
Bu arada aynı anime kızlarına benziyorsun ha. Ben de anime erkeğim bu arada ya. Mahallede bana Afacan Sama diyorlar. <laughs> Genç kızların hayali.
Wow. O kim bilmiyorum ama eminim yakışıklı biridir.
Yani tabii yakışıklıdır biz de kendi çapımızda.
Burada kaç yaşındasın?
Sen kaç yaşındaydın gülüm?
Sence kaç gösteriyorum?
35-37 arası falan.
Sırf komik olsun diye böyle söyleyeceğini biliyordum.
Yo ben harbiden 35-37 falan zannediyorum. Öyle duruyorsun da kaç yaşındasın?
23 yaşındayım.
Aa 23 yaşında mısın? Özür dilerim valla ben hani.
Sorun değil canım.
Bu arada nickindeki Stationova yok Çukurova.
Koyayım. Pardon bu arada ağzımı bozdum.
Yo, sorun değil.
Ne oluyor yani abla?
Stasyon Nova kullanıcı adım, öncelikle öyle okunuyor. Benim asıl ismim Anastasia Yağmur.
Anastasia. Oh, nice to meet you. Can I get a
Double double extra large?
Yeah, of course I guess.
Abi bak ya nasıl konuşuyor ya? Peruk değil mi bu arada kafandaki?
Evet, peruk.
Normalde saçın ne renk?
Normalde saçım sarı.
Ay! Senin o ananın of be! Harbi mi diyor? Pardon bu arada biraz heyecanlandım.
Yok, komik bir kişiliksin.
Biraz heyecan yaptım, kusura bakma, sarışın falan kolay kolay biz görmüyoruz ya.
Anadolu bölgelerinde evet çoğunlukla sarı olunmuyor.
Aynen aynen. Orijin sarı mısın peki?
Gerçek saç rengim turuncu.
Neyse tamam, var mı bir isteğin falan benden?
Canının sağlığı efendim.
İyi tamam, hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Okay, bye bye.
<laughs> Şaka yaptım. Turuncu daha nadir bir renktir. Ama şu an sarışın olduğun için ben de ödülü 10.000 lira yaptım ya.
Sırf sarışınım diye. Normal inek falan var mı bu arada?
Abi ben Adana'da yaşıyorum. Abi sen hiç gelmedin mi buralara ya?
Hayır.
Bir gün gelirsen haberim olsun ya. Tamam, gezdiririm ben seni. Var mı sevgilin falan bu arada?
Var.
Lan! Nasıl ya? Yalan mıydı her şey? Yağmur bana çavete. What the talking about ya?
Ben sana bir şey için asla söz vermedim.
Çağırır mısın bir arkadaşı? Ben de bir tanışayım.
Sarp.
İsmi Sarp mı?
Hayatım.
Hayatı falan filan ilerletmişsiniz işi ha.
Öyle. Hayatım. Bir çocuk geldi. Dedi ki işte hani
Sen ver şeyi ver, ben tanışayım onunla.
kulaklığı mı vereyim? Erkek arkadaşım olduğunu öğrenince biraz üzüldü.
Yok yok öyle deme, öyle deme. Alo.
Alo, hoş geldin öncelikle.
Sen hoş geldin kardeşim. Bak hele Yağmur beni duymuyor değil mi?
Yok, duymuyor şu an. Söyle.
Senin ad ne kardeşim?
Sarp ben.
Hamitcan ben de kardeşim. Yağmur'un senden sevdiği 3 özellik ne?
Ben de sevdiğin üç özellik ne?
Zeki biri olma, düşünceli biri olması. Ve bilmiyorum yani bir sürü şey sayabilirim. Görünüşünü falan saymayacağım. Çünkü onlar çok basic. Aynı zamanda çok ortak yönümüz olması sanırım.
Vay aslanım benim. Senin o ananı.
Ne diyorsun lan?
Özür dilerim ya. Ben vallahi samimi gördüm seni Sarp kardeşim. Ondan şey yaptım yani.
İyi iyi de yani.
Yok sıkıntı mı var kardeşim yani?
Bir sorun yok da anlamaya çalışıyorum yani. Harbiden atacağım mı 6000 lira falan?
Ben 10.000 lira yaptım bu arada onu.
Ha, 10.000 oldu ödül.
Şimdi sen bu kızla ciddi mi düşünüyorsun birader?
Tabii.
Açık lan! Ben sana konuş dedim mi lan?
Ses buraya kadar gel. İyi misiniz? Öncelikle her şey yolunda mı?
İyi iyi.
Çok bağırmasan mı erkek?
Sen orada tek başına mısın ya? Ne oluyor?
Burada tek başımayım da bir şey diyeceğim de kardeşim. Oğlum hayırdır lan memleketteki tüm sarışınları kapmışsınız?
Ya sen biraz fazla kudurdun gibi ya. Yalnız mısın bayağıdır?
Ben bayağıdır yalnızım kardeşim ya. Hiç manitam olmadı.
AKP.
Yok kardeş yanlış anlama bu arada. Ben öylesine dedim. İnşallah çok mutlu olursunuz.
Eyvallah.
Sen nerede yaşıyordun kardeşim?
İstanbul'dayız.
Tamam ben de İstanbul'dayım bu arada. O zaman yengenin arkadaşlarından bana yapayan o zaman bir tane.
Ayarlarız ya.
Değil mi diyor?
Tabii oğlum.
<laughs> Oğlum seni sevdim lan çakal.
<laughs>
Kalk lan şimdi. Yağmur'a ver hadi. Pardon.
1 minute later.
<laughs> Yağmur.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Ne konuştunuz o kadar öyle?
Korkma korkma. Sıkıntı yok. Biz aramızda konuştuk falan filan. Gönderdin değil mi onu?
Onu?
Çakal Sarp'ı gönder.
Böyle dersem geri gelir ama.
Yok şakasına dedim. Bu arada çok kültürlü bir çifte benziyorsunuz ha. Harbi ben de kültürlü falan olacağım birazdan sanırım. <clears throat> Her neyse oyuna geçelim mi o zaman Yağmurcuğum?
Wow, that was unexpected öncelikle.
Bu arada gençler kullandığım hile ezglobal dulu dul dul banini banana.
Tam tamına 6 senedir hiç kimseye make buy yedirmiyor ve yedirmemeye devam ediyor. Kendim de kullanıyorum. Hepinize gönül rahatlığıyla öneriyorum. Sizler de açıklama kısmından Ezglobal'ı dulu dul dul banini bananayı satın alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Neyse şimdi hemen devam edelim. Bu arada ödülü hani 10.000 lira yapmıştım ya. Sevgilim varmış, ondan dolayı geri 6.000 lira yaptım. Ayrılırsan tekrardan 10.000 lira yaparım. Komik bir şey mi var tam olarak?
Ayrılırsan mı dedi o?
Sen nereden çıktın Ziya? <laughs> Abi şaka yaptım ya. Sen abi ne her yerden çıkıyorsun ya?
Şaka yapıyor canım, bana bir şey yok.
Şaka değil mi? Çıkarmasın.
Lan çıkarma falan, doğru konuş da kardeşim. Bana bak lan. Ver ona kulaklığı.
Ya yok, gerek yok canım.
Oğlum gel lan buraya gel. Abi bir verir misin? Lan Sarp!
Ya bağırma.
Pardon, kusura bakmayın hanımefendi.
Hayır yani benim erkek arkadaşıma benim yayınımda kalkıp da lan falan yapamazsın.
Yok, düzgün konuşacağım. Ben harbiden Sarp'ı çok sevdim. Bir kulaklığı Sarp'a verir misin? Sizden ricam.
Alo.
Oğlum çakal. Sen ne lan Yağmur'un yanında bana şekil şukul yapıyorsun?
Oğlum sen kim lan? Sevgilimin yanında şekil şukul yapıyor.
Çıkar gider falan filan gerek yok, anladın mı kardeşim burada? Hadi oynayın lan.
Oynayın mı?
Bir dakika, ilk önce Yağmur oynayacak kardeşim. Sen sıranı bekle.
Ne
<laughs> Ya benim sensitivity'yi ayarlayamam.
Bir şey diyeceğim, mermim yok.
Nasıl <laughs> mermi nasıl yok? Lan! Ne yapıyorsun abi sen? Hani mermin yoktu ya?
Vurmuyordu ama.
Tamam fıstık, sıkıntı yok. 1-0 öndesin.
Wow.
Senin o wow. Senin o arkadaş çağırsana benim kankimi.
Aşkım sen de gelsene.
Lan aşkımlı aşkımlı konuşuyor. O bir gelsin, onu çağır hele. Sarp oynasın şimdi, ondan bir Sarp'a ver bakalım.
Oynamadım bile ya. Ben gidiyorum.
Oğlum kız gitmesin ha. Sarp oğlum durdur lan. Gitme gitme.
Ne oldu şimdi? Ne yapıyoruz?
Tamam gel lan Vesi oğlum gel. Gel.
Gel gel.
Hadi kardeşim.
Oğlum.
Oy ya. Ne oldu?
Gel hadi gel bir daha gel.
<laughs> Ne oldu? Abi görebiliyor musun önünü?
Ve önümü görebiliyorum. İstersen ufaklığı çekeyim de sen de ananı gör.
Sakin ol istersen. Okay.
Bu kalk sen kalk hadi hadi. Görüşürüz kardeşim.
Neye görüşürüz? Gel gel, çağırdın gel.
<laughs> Kaldır buradan gitsin bu.
Özür diliyorsan bırakacağım. Diliyor musun?
Özür dilemek her zaman erdemliktir, anladın mı kardeşim?
Eyvallah. O zaman ben geri alıyorum.
Tamam mı bakalım hadi. Git hadi bakalım.
<laughs> Gel gel gel.
Abi lütfen kalkın, yalvarırım kalk. Birader ben senin için gelmedim ki.
Birader beni niye çağırıyorsun o zaman?
Duvardan vuruyor.
Ya ne oldu lan? Ha? Kalk lan buradan. Neyse Yağmurcuğum, nasılsın bu arada, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın? Az önce bir gerginlik falan yaşandı. İyi mi herkes?
Tabii ki herkes çok iyi bu arada. Boş zamanlarında neler yapıyordun?
Yürüyüş yapıp hayvanları beslemeyi falan çok seviyorum.
Valla biz de mahalleye düşüyoruz gençlerle. Bir dakika şöyle. Valla Tofaş var bir tane bizde. Dip basık gülüm. Onunla Gazi Paşa'da piyasa falan yapıyoruz. Şırdan yürürük bol acılı. Seven mi gülüm?
Hiç yemedim şuradan.
Şimdi seninkiyle konuştuk. Senin arkadaşlarından sarışın falan filan var değil mi?
Yani var.
Ya tercihen böyle 37, 38, 39.
Kaç yaşındasın ki?
Ben kaç lazım ya?
36-37 falan istiyorum deyince.
Yok yok şey ayak numarası ya.
Gerçekten wow.
Neyse. Şöyle. Bu arada öyle kolay beğenmem ben, söyleyeyim şimdiden.
Tamam, notumu alıyorum. El numarası falan da arıyor musun?
Yok yok öyle şeyler yok. Biz ayak var yani. <laughs> Başka bir şey yok. Thank you very much.
Kültürleniyorsun benimle konuştukça. Bu iyi bir şey.
2 dakika daha sohbet etsek ben de bu arada çok kültürlü bir insana dönüşeceğim.
Wow.
Ya nasıl gördün orada Allah aşkına ya?
Abla şaka maka bu arada kombin de harbi çok güzel. Lan konuşma lan. O bari lan orada.
Sesin ona gitmiyor şu an, tamam mı?
Harbi kombin de güzel olmuş ha abla. Valla gerçekten bence bu iş bir sanat işi ve bence sen de gerçekten 10 numara bir sanatçısın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Peki bu kombinin altına çorap giyiyor mu beyaz?
Giyiyorum aslında, biliyor musun bak.
Bak mı? Bir dakika, bir şey mi gösterdin mi? Kaç numaraydı peki abla? Tamam ya neyse. <laughs> Şimdi Sarp yine rengileşecek.
48 numara ayağın.
Of, of.
Hatta böyle 50 falan giyiyorum.
Mükemmel ya. Neden cosplayer oldun mesela?
Oyun oynamayı hep seviyordum.
Tamam.
Karakter gibi giyinmek insanı mutlu ediyor.
Allah Allah. Valla bizi çok mutlu etti. Biz çok beğendik gerçekten. Cosplayer olduğunda sevgilinin o çakal Sarp'ın tepkisi ne oldu?
Kendisi gayet düzgün biri olduğu için hiç tepki vermedi.
Oğlum lan Sarp anan ben cosplayer olacağım dese ona da mı tepki vermezdin lan?
Kime? <laughs> Sinirlerimi zorlayıp böyle kazanabilmek için
Ulan! Ya alıyorsun beni ya. Yok valla bir şey diyeceğim. O çakalla ne kadar süredir berabersiniz abla?
1,5 yıl olacak.
Vallahi bak ulan ya ben niye sesçi aldım? Bir dakika ya. Bir sıkmazsan.
Tebrik ederim. Çok iyi oynuyorsun.
Oha dublaj gibi konuşuyor. Biraz daha konuşsana ya. Anime kızı falan gibi konuşsana.
Böyle bir şekilde rica edersen o zaman anca.
Ya şey diyeceğim. Anna Yağmur. Bu arada anime kızı gibi konuşur musun ya? Bayağı hoşuma gidiyor da.
Madem böyle konuşabiliyorsun, niye köylü gibi konuşuyorsun? Pardon.
Normal konuşurken ben zorlandığım için mecburen böyle konuşuyorum. Bizim anamız kiremithaneli, anladın mı?
Ne?
Bir dakika telefon çalıyor, anam arıyor.
Nereli? Ne?
Ana kapat! Şey diyeceğim bu arada, yanlış anlama bak, harbi ablam onu gözüm tutmadı yani ha. Söyleyeyim yani. Buradan bizi izliyorsa da selam olsun lan p***lar. Öyle oturma odasında oturmaya benzemez ha. Herkes burada. Yüzleşecek.
Çekle.
Lan sen nasılsın lan? Şaka yaptım öyle, kusura bakma lütfen.
Hayır, tamam da.
Tamam da hadi gel long tarafından. Come on. Arada bir şey diyeceğim, böyle İngilizce falan da konuşur musun? Çok güzel oluyor ya.
Ay, zaten sinirlendiğimde normalde konuşuyorum da gayet sakinim şu ana kadar.
Tamam tamam.
I mean, firstly, stop being...
Sonra ne olmuş? Ne kadar tatlı konuşuyor ya. Ne kadar tatlı konuşuyor ya.
I don't know.
Kafayı yedim ya.
Her şey oldu mu ya?
Ha, yolunda.
Bak bu adamı gönder.
If you say anything again, I will your face off.
What are you talking about by the way?
Bir şey olursa içeride mi?
Bir şey olursa içerideyim diyor. Hayırdır oğlum, ne olabilir lan? Allah Allah bak hele ya. Anime falan izliyorsun değil mi?
İzliyorum.
O şey yok mu, Kira Kira? Biliyor musun onu?
Evet.
O benim ha vallahi Adanalı Kira ben.
Neren benziyor peki mesela?
Abi benziyoruz bir şey değil mi? Harbi aynı benim gibi adam o. Anime kızı gibi falan konuşabilir misin benimle ya güzelim?
Ne söylememi istersin?
Ya de ki ne haber yakışıklım falan filan da.
Başka kelime seç, onu söyleyemem. Ben onu sadece Sarp'ıma söylüyorum.
Sen o Sarp'ının.
Ama şey diyebilirim. Merhaba, senin
Ama bu kadar olursan.
Şey acaba burada kalabilir miyim ya? Evimi kaybettim mi falan der misin?
Evimi kaybettim de bana evini açabilir misin acaba?
<laughs> Sana kalbimi açarım. Hayalim hayalim anime kızı ya. Sarp senin o lan. Oğlum elindekinin kıymetini bil lan.
Ne konuştuk senin?
Ben ses lan. Tamam özür dilerim.
Okey.
Okey. <laughs>
Biri olmak istemem. Ben zaten değilim.
Ya Hamit gelsene bir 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 gel gel.
Bak gel oğlum, ben o kulaklığı ver Yağmur. Kalk lan buradan. Yağmur otur izle ama, tamam mı?
Ya gel gel.
Orası yasak kardeşim. Lan!
Kafam ağrımıştı var ya, şu an çok mutluyum.
Oğlum karnı sustur lan.
Lan şu ananı sustur gelir.
Herif ne kadar saçma saçma konuşuyorsun.
Ya dur lan gel gel gel.
Abicim bak ben...
Ama yani dikkat et de sana başka diller öğretmeyelim.
Lan sus lan! Of, kültürlü laf sokması da böyle oluyor.
Ama gerçekten beni izleyenler anlıyordur ki hak ediyor.
Oğlum abi konuşurken araya girmeyeceksin, tamam mı lan?
Gel anneni sustur gel gel konuşturuyorsun lan.
Anneme laf ettim birader.
Anneni sustururum.
Yanlış. Bak annecilik yap. Lan doğru konuş lan. Heh, oynadım konuşacağım ama ne oldu? 20'ye 8 kardeşim, 25'te bitiyor. Gel bakalım gel. Ulan oğlum lan.
Ya AK'yi elimde görmedim.
Ben de sana Deagle'la geleceğim ama sen o AK'yi elinden bırakmayacaksın, tamam mı? Bırakırsan alan. Bak hele ya, bulmuş sarışını marışını hava atıyor burada.
Hadi aşkım vurabilirsin.
Senin o aşkını yedim. Çok kalk çık lan. Sarp kardeşim harbi yanlış anlama birader, özür dilerim kalbini kırdıysam falan.
Eğleniyoruz.
Özür dilerim yani yanlışım olduysa falan sana.
Yo yo problem yok.
Tamam güzel. Annen sarışın mıydı bu arada?
He.
Annen sarışın mıydı kanka bu arada kardeşim? Ananı gelme dur! Lan hop selamun aleyküm. Kardeşim neyse Sarp, ben seninle oynamak istemiyorum, kalkar mısın?
Allah Allah. Son round son round gel.
Lan manitandan izin aldın mı lan benimle vs atmak için?
Sen benden izin aldın mı manitayla vs atmak için?
<laughs> Yok kardeşim vallahi almadım.
O zaman gel gel son round.
E gel bakalım arabanın oraya pusma.
Why did you take the gun?
Kardeşim benim ya.
Oh my. Alo.
Hoş geldin. Seninkini yedim bu arada. Ne düşünüyorsun?
Yo, ben gayet eğlendim.
Hadi lan sus, hadi oyunun oyna.
Teşekkür etmek istiyorum sana bu arada.
Paramı geri gönder. Paramı geri istiyorum. Senin manitan varmış. Bana bunu başta söylemedin.
Bitti mi kelimen? Çünkü ben sana daha 3 katını göndereyim istersen.
Olur mu? Harbi vallahi göndersene ya. Allah aşkına lütfen gönder.
Gönderim, hiç sıkıntı değil.
Tamam ben harbi atıyorum sana, bana gönder. Bir dakika.
Tamam.
<laughs> Hayır teşekkür ederim. İhtiyacım yok. Bu son round bu arada bitti. Sarp nerede bu arada, yanında mı?
Çağırayım mı?
Yok çağırmana <laughs> gerek yok. O gelmesin.
Okey.
Ben sana bir şey diyeceğim. Çok özür diliyorum öncelikle her şey için. Geldi mi yine? <laughs> Yine damladı mı ya? <laughs> Şöyle söyleyeyim. Bu arada ben hani video kaydındaydım.
Sorun yok.
Sesimde ses değiştirici var şu anda. Ses değiştiricisi kullanıyorum. Şöyle normal sesim geliyor mu şu anda?
Evet geliyor.
Ben çok özür diliyorum bu arada. İkinizden de çok özür dilerim. Troll videosu çektim. Bu arada hile de vardı bende.
Dedim ya sana, duvardan duvara vurabiliyorsan arkan dönük de vurursun.
<laughs> Var mıydı hile?
Sana bir şey diyeyim mi? Sarp yemin ederim mükemmel oynuyorsun kanka. Benim kanalım da var. 1.2 milyon abone civarlarındayım şu anda.
Değil misin?
Kanala bakabilirsiniz.
Kanalına da bakacağım.
Sarp kardeşim duyuyor musun beni şu an?
Alo?
Çok özür dilerim dediğim gibi Sarp. Umarım beni yanlış anlamadın kanka.
Ha, yok problem değil.
Bu sen misin şimdi?
Benim. Vallahi benim. <laughs>
Çok iyi ya.
Ya bir ünlüyle tanışmak çok heyecanlı.
Yo estağfurullah ama bir şey değil mi? Yemin ederim benim hani çok küçüklüğümden beri hep hayalimdi falan. Bu sen misin falan deyince bu mutlu oluyorum ya. Neyse bu arada Yağmur kardeşim de Sarp kardeşim de harbiden ikiniz de inanılmaz bir çiftsiniz. İnşallah hep mutlu olursunuz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Teşekkürler.
Ama bir şey değil mi? Bir de çok hani bilgili böyle kültürlü insanlarsınız ya. Gerçekten hiçbir şey büyütmediniz, şey yapmadınız, eğlencenize baktınız. Sadece tebrik ediyorum sizi.
Ya gerçekten çok eğlenceliydi. Hani sinirlendik. Okey.
Bu arada çok merak ettiğimiz bir şey var Sarp kardeşim. Harbiden miyavlıyor musun?
Ha, yok canım miyavlamıyorum. Niye miyavlayacağım?
Yağmur doğru mu söylüyor peki harbiden?
Ağzını oynatıyorsun.
Aynen.
<laughs> Sen...
Eski yayın kaydı var havlarken bu arada.
Tamam. Ya.
Evet Anna Yağmur ve Sarp. Bu videonun ve sizin yayın kesitlerinizin The Cihan kanalımda yayınlanmasına izniniz ve onayınız var mı?
Evet, iznim ve onayım var.
İznim ve onayım var.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok memnun oldum sizle de tanıştığıma.
Ben de öyle.
Tamam hadi kapatın lan!